Önceki gün Batman'da başlayan yolculuğumuz bugün Mardin'de devam ediyor. Dün tabii X üçleri kullanmıştık. Bugün de yanımızda yenilenen B M W X serisi Gran Coupe var arkadaşlar. Bu araç aslında bir önceki versiyonuna göre biraz daha böyle ufak dokunuşlarla değiştirilmiş. Hem teknoloji tarafında hem de biraz da tasarım tarafında değişiklikler olmuş ama ön yüzden aslında otomobile bakıldığında tamamen bir yeni bir serisini görmüyor değiliz. Şimdi gelin hep birlikte önce otomobilin bir tasarımına, sonra da sürüş detaylarına bakalım. Orada size bol bol bilgi vermeye çalışacağım. Hadi şimdi gelin hep birlikte otomobilin tasarımını inceleyelim. Şimdi bu araca ilk baktığımızda dedim ya az önce, gerçekten ön yüzden otomobile baktığımızda direkt olarak bir bir serisini görmüş oluyoruz. Yenilenen far yapısı aynı bir serisinde de olduğu gibi burada devam ediyor. M Sport versiyonu tabii bunu aldığınızda biraz daha böyle farklı detaylar oluyor. Mesela bunda mavi detayları falan var, tonlamaları falan var. Bir sis farı falan yok ama bu farların içinde aynı zamanda viraj aydınlatması falan yer alıyor. Ön tarafta yine böbrek kısmına baktığımızda burada artık daha çok B M W'nin, e, bu eski bilinen böbrek yapısını yavaş yavaş terk ettiğini görüyoruz. Bunu X üçte de dün gördük. Bir serisinde zaten önceden görmüştük. iki serisinde de artık böyle bir hal almış. Daha çok piyano bilek kaplamaların üzerine dik ve yanlardan kesen bir tasarım oluşturulmuş. Tabii M Sport'la aldığınızda alt tarafta tamponlu piyano bilek kaplama ile birlikte biraz daha böyle tasarım oynaklıkları, tasarım gerçek, e, değişiklikleri gerçekleşebiliyor. Kaput çizgimiz biraz daha böyle canlandırmış. Aerodinamiği güçlendirmek adına hani rüzgar sürtünme katsayısını biraz daha düşürüp otomobili daha verimli hale getirmek için yapılan detaylardan biri. Yan kısma geçtiğimizde tabii burada M Sport detaylarının burada devam ettiğini görüyoruz. Çünkü şöyle özellikle şu M logosu, şuradaki M logosu, fren kaliperleri bazılarında gri, bazılarında kırmızı olarak yer verilmiş. on sekiz inçlik bir jant tasarımı kullanılmış ve aynı zamanda bu otomobilin uzunluğu da birazcık artmış. Bu otomobil F yetmiş dört kasa koduyla geliyor ve aynı zamanda az önce de bahsettiğim gibi biraz boyutları değişmiş ama bu içeri çok yansımamış. Onu söylemiş olayım. E, dört bin beş yüz kırk altı milimetrelik bir uzunluğa sahip. Önceki versiyona göre yirmi milim daha uzun olmuş ve önceki araçta, önceki seçenekte olduğu gibi bunda da yine çıtasız cam tasarımına yer vermişler. Arka tarafa geldiğimizde de burada da işlerin biraz değiştiğini görüyoruz. Yani resmen aslında bu stop yapısına falan baktığımızda bir serisinden sökülüp arka tarafın biraz daha uzatılıp böyle bir tasarım anlayışına girmişler ve, e, M Sport detaylarında olduğu gibi bakın şurada yine bir siyah bir piyano bile kaplama, bir difüzör niyetinde yer almış. Elektrikli olmayan bir bagaj kapağımız var. Burayı açtığımızda ama yani elektrikliymiş gibi otomatik olarak böyle dümdüz açılıyor. İçeride de böyle iyi bir yaşam alanı değil de iyi bir bagaj alanı var diyebilirim. Hani önceki versiyonla çok farklılığı yok. Alt tarafı açtığımızda burada yine bir ufak saklama alanları falan, bayağı geniş burası da ve, e, şurada da ufak tefek böyle alanlara yer verilmiş. Arka taraftan detaylar bunlar. Şimdi gelin bir de iç mekana bakalım.
Arka tarafta da yaşam alanında aslında çok bir değişiklik yok önceki nesle göre. Şöyle oturduğumuzda mesela yüksek bir oturma pozisyonu var. Yani evet, diz mesafesi fena değil. üç parmağa yakın bir diz mesafem var. Ama ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Kafam neredeyse arka tarafta tavana değecek gibi. Büyük bir şaft tünelimiz var. Bu yüzden ortada bir kişinin oturması zor. İki tane Type-C çıkışı koymuşlar. Burada bir iklimlendirme alanı var. Şurada da bir kol dayamamız var. Evet. İçinde de iki tane bardaklığa yer verilmiş. Bir de ön tarafa bakalım. Şimdi ön tarafta da biliyorsunuz çok bir değişiklik yok dedik ama tabii bir serisine göre çok bir değişiklik yok. Ee, hatırlarsanız mesela bir serisindeki videomu da izlemişsinizdir diye düşünerekten M Sport detaylarının burada yer aldığını görüyoruz. Bakın kırmızı, mavi, açık mavi çizgiler. Yine şurada bir bütünleşik büyük bir ekran. Dokunmatik hassasiyeti falan fena değil. Oldukça yerinde. Yani geçişleri, geçişler böyle sistem ayarları falan filan dediğimizde biraz geç geliyor. Dokunmatik hassasiyeti biraz geriden geliyormuş. Bunu da böyle deneyimlemiş olduk. Ve e, aynı zamanda direksiyon böyle biraz daha etli hale gelmiş. M Sport versiyonuna özel zaten e, bir direksiyon yapısı. Burada tabii pedal shift'lerimiz var. Boost tuşumuz falan var. Onları size sürüşte göstereyim. Zaten biliyorsunuz artık B M W'deki bu Boost tuşu olaylarını. Ve e, ambiyans aydınlatmamız bu şekilde. Aşağıda bir e, iklimlenme çıkışımız. Şurada bir alan. Şurada bir kablosuz şarj alanı. Şurada iki tane bardaklığımız. Ortada da derli toplu şekilde duran bir yönetim alanımız var. Vites seçicimizden tutun da e, sürüş modlarımız, park asistanımız. Bakın geri görüş kameramız da yine bu şekilde oldukça net. Baya baya net gösteriyor ortalığı. Yani bu da beğendiğim detaylardan biri diyebilirim. Harman Kardon bir ses sistemi kullanılıyor bu otomobilde. E, opsiyon olarak sunulduğunu tahmin ediyorum. Tam hatırlamıyorum. İçeride kullanılan malzemeler de tabii B M W markasında, B M W modellerine yakışır nitelikte daha çok yumuşak malzemelere yer verilmiş. Bazı taraflarda böyle hafif karbon detayları yer alıyor. İç mekandan anlatacaklarım bunlar. Tabii şimdi bir sürüşe geçelim. Sürüşte size birkaç detay vermeye çalışacağım. E tabii şimdi bu otomobilde bazı değişimlerin olduğunu söylemiştik. Bir sürüşe geçti, geçtik. Sürüşte de size bazı detaylar vermek istiyorum. Ee, ilk etapta e, otomobilde biraz böyle ufak tefek değişimlerin yaşandığını söylemiştim. Hangi anlamda? Süspansiyonlarda falan değişim yaşanmış. Aynı aslında bir anlamda X üçte kullanılan, yeni X üçte kullanılan süspansiyon, adaptif süspansiyon sisteminin artık iki serisinde kullandığını, kullanıldığını söylüyorlar. Önceki versiyona göre biraz daha tabii e, yol tutuş karakteri olsun, otomobilin gidişi olsun, hani burada biraz daha canlılık yapmış hani bu modelde, bu versiyonda. Bir serisi de çok yakın ama tabii bir serisi kadar aslında sert bir otomobil değil. Mesela e, bir serisinin alternatifi olarak böyle biraz daha yumuşak bir araç istiyorsanız ve biraz da böyle tasarımsal anlamda hatchback değil de böyle sedana yakın Grand Coupe tarzında bir araç istiyorsanız evet iki serisi hani iyi bir seçenek olabilir. Çünkü ona göre biraz daha, hatta baya baya yumuşak diyebilirim. Hani spor moda aldığınızda otomobili evet tabii sertleşmeler başlıyor ama e, Dediğim gibi bir serisi kadar sert bir otomobil haline gelmiyor. Bu sertliğin biraz daha bunda hafif olmasından dolayı tabii bir serisi daha iyi yol tutuyor diyebilirim. Ve bu araçta artık tabii bildiğiniz üzere bir mild hibrit motor kullanılıyor. B M W modellerinin diğer versiyonlarından da tanıdığımız bir mild hibrit motor eşlik ediyor. Ve bu motor arkadaşlar normal bizim bildiğimiz bir nokta beş litrelik benzinli motorla birlikte e, otomobile hemen hemen yüz otuz altı beygirlik güç burada yüz yetmiş beygire kadar çıkıyor. iki yüz seksen Newton metre torkla birlikte e, otomobil evet biraz daha böyle e, canlılığını hissettirebiliyor önceki versiyona göre. Şundan da bahsedeceğim. Bir evet e, ufak bir mild hibrit motor eşlik ediyor dedik. Çok ufak bir kapasitesi var. Bu yüzden hani e, aracın önceki versiyona göre mesela tüketimde çok etki etmediğini biliyoruz. Ama tabii yirmi beygirlik ekstra bir güç sunuyor. Bu ekstra güç otomobilin hem hızlanmasına yardımcı oluyor ilk gaza bastığınız anlardan itibaren, hem de biraz daha böyle ilk çalıştırmalarda falan araca yardımcı oluyor. Oldukça yani biraz da benzin motorun etkisiyle zaten araç oldukça sessiz çalışıyor ki bu sistemi aynı mild hibrit versiyon dün e, iki, üç, e, X üçte de kullandık. Hani dizel olmasına rağmen oldukça sessiz, start stopları bile böyle sarsıntısız bir şekilde hiç anlamadan rahatlıkla hani, e, çalıştığını hissedebiliyorsunuz. Tüketim çok bir şey fark etmiyor dedik. Önceki versiyonda hatırlarsanız F kırk dört kasa mı ne diyorlardı tam hatırlamadım bunu. Ee, önceki versiyonda hatırlarsanız beş nokta yedi litrelik bir tüketim değeri vardı bu aracın normal bir nokta beş litrelik benzinli yüz otuz altı beygir motorla. Ama bunda mesela hem bir güç artışı var, hem bir tork artışı var, hem de bir performans artışı var deyim yerindeyse. Ama buna rağmen, e, otomobilin tüketimi de çok değişmemiş. Hani beş nokta yedi litre olan önceki versiyonda olan tüketim bunda, bunda sadece beş nokta sekiz litre olarak yansımış. Biz, e, aracı uzun bir mesafede kullandık. O yüzden hani, e, burada çok yüksek hızlara çıktığımız zamanlar oldu ki bu otomobilin maksimum hızı da iki yüz otuz kilometre seviyelerinde diyebilirim. O yüzden hani benim yakıt tüketimi denemelerimde yüksek hızlarda, sert virajlarda biraz böyle abarttık bazı durumları dokuz litreye kadar çıktı. Hani, e, uzun soluklu olarak mesela şu an yol bilgisayarımı açıyorum. Yeniden sıfırlandı. Yine, e, şehir içinde ağırlıklı olarak hareket ediyoruz. Normal hız seviyemizde, e, şu an benim ortalama tüketimim altı buçuk litre. Yani biraz daha ben sürekli bir performanslı şekilde kullandığınızda da dokuz litre seviyelerinde yakıyor diyebilirim. Yalıtım konusunda dün tabii biraz, e, X üç kullandığımız için E, <laughs> normal iki Gran Coupe'ye bindiğimizde biraz kafamız karışmadı değil. Ama şu anlamda tabii o hani iki serisine göre daha premium bir otomobil, daha iyi bir otomobil olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden hani bunda e, çıta biraz daha düşük. Yalıtım tarafında biraz böyle hani e, alt seviyede olmuş diyebilirim. Hemen yani hemen hemen yani bir serisiyle aynı seviyede bir yalıtım düzeyi var. Şimdi e, Güneydoğu topraklarında olduğumuz için burada hani sıcaklık derecesi, soğukluk derecesi biraz böyle sürekli değişken olduğu için ya çok soğuk oluyor ya çok sıcak oluyor. O yüzden hani bu yolların yapısı da biraz böyle mıcırlı oluyor. Ama hani şu an kullandığımız otomobile baktığımızda e, bu yol şartlarında baya baya böyle hani e, titreşimli ve e, sesli bir yolculuk gerçekleştirebiliyoruz. Ama onun dışında yol tepkileri, hani lastiğin direksiyona ilettiği titreşimler oldukça iyi. Hani en azından nasıl bir yol koşulunda olduğunuzu anlayabiliyorsunuz. Ee, yüksek hızlara çıktığınızda da mesela şu an yüz kilometre hızlardayım. Çok bir rüzgar sesi yok ama veya e, şu hani az önce bahsettiğim bu yol şartlarından dolayı biraz böyle lastik sesi rüzgar sesini de bastırıyor diyebilirim. Ama onun dışında gayet hani sessiz bir otomobil şehir içinde kullanırken demem yanlış olmaz. Spor moduna aldığımızda işler biraz değişiyor. Az önce bahsettiğim bu sert süspansiyon yapısını içeride hissetmeye başlıyorsunuz. En ufak geçtiğiniz bir e, çukurda bile otomobil biraz böyle sarsıntılı hareket edebiliyor. Ama hani bu M tasarımıyla gelen koltuklar vücudu biraz böyle iyi sardığı için içeride böyle çok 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 sallanmıyorsunuz. Ama o sarsıntının her e, tonunu deyim yerindeyse hissedebiliyorsunuz. Bir mesela Boost tuşumuz var. Bu Boost tuşumuz aslında diğer B M W modellerinden de biliyorsunuz. Hani e, bir saniye boyunca basılı tuttuğunuzda, birazdan göstereceğim müsait bir sollama düzeni bulduğumda, bir saniye boyunca basılı tuttuğunuzda otomobil direkt olarak e, size verebildiği en yüksek maksimum gücü veriyor ve böylece daha hızlı hareket etmiş olabiliyorsunuz. Bunu hem hızlanmalarda kullanabilirsiniz hem de sollamalarda rahatlıkla kullanmanız mümkün. Mesela bir saniye seviyesine basıyorum, bakın ondan geriye doğru sayıyor. Tapa gaz yaptığınızda otomobil hızlanmasını direkt olarak böyle seri bir şekilde gerçekleştiriyor. Bu bahsettiğim yüz yetmiş beygirlik gücü çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bu otomobil arkadaşlar Türkiye pazarında iki pakete satılacak. Biri Sportline, diğeri de M Sport. Sportline paketi almak isterseniz hani biraz daha böyle daha sade bir otomobil almış oluyorsunuz ve üç milyon T L'ye yakın bir fiyat etiketi var. Eğer benim şu an kullandığım bu M Sport serisini niyetlenirseniz burada da sizi üç milyonun biraz üzerinde bir fiyat etiketi bekliyor. Hemen hemen üç nokta bir milyon lira seviyesinde. Ben Ali Yıldırım, siz de Oto Gündem kanalında Türkiye pazarına daha çok yeni olarak satışa sunulan yenilenen B M W iki serisini izlediniz. Otomobille ilgili merak ettiğiniz detaylar varsa yorumlara sormanızı rica ediyorum. Yorumlarda tartışabiliriz bu konuyu. Benim atladığım şeyler olabilir. Kısa bir lansman süremiz vardı çünkü birkaç otomobil vardı. Hepsini çekmeye çalıştık. Bu otomobili biraz yüzeysel geçmek zorunda kaldım. O yüzden, e, merak ettiğiniz konular varsa bütün detaylara hakimim, yorumlarda cevaplayabilirim. Şimdilik hepinize görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen arkadaşlar unutmayın. Hoşça kalın.